Latte art nasıl yapılır serisinden herkese selamlar arkadaşlar. Bizim espresso kremamız seninki gibi yoğun değil diye soruyorsunuz. Şöyle arkadaşlar, eğer ki doğru bir kalibrasyonunuz yoksa veya ki makine ayarlarınız doğru değilse, ben makine ayarlarını buraya bıraktım, oradan bakabilirsiniz. Bunu yapmanız çok gayet normal ki biz çoğu latte art'ta daha iyi olduğu için örnek veriyorum işte on yedi gram espresso alıp bire iki oran yapıyorum. Mesela diyelim ki bende otuz saniyede çıksa çok daha iyi sonuç verecek. Ama ben bunu otuz dört saniyeye uzatıyorum. Yani en başta ilk dört saniye benim espressom damla damla geliyor. Çok fazla iyi bir şey değil aslında. Bitterliği ön plana çıkartıyorum. Ama zaten benim sütle buluşacağı için o bitterliğe ihtiyacım var. Ki espressom kaybolmasın. Mesela bakın. Burada da basit bir mantık. Eğer ki espressonuz çok hızlı akıyorsa burada önce gramajımızı kontrol ederiz. Eğer ki siz on sekizlik bir sepet kullanıyorsanız ya az kahve almışsınızdır ya da kahveniz kalındır. Eğer ki gramajınızı kontrol ettikten sonra gramajınızda bir sorun yoksa bu demek oluyor ki kahveniz hızlı akıyorsa inceltmeniz gerekiyor. Çok yavaş akıyorsa kalınlaştırmanız gerekiyor. Bakın şimdi burada ben de mesela ilk dört beş saniye damla damla aktı ama benim için sorun değil. Ben çünkü o bitterliğe benim ihtiyacım var. Bir de burada benim kahvem taze olduğu için hala gaz salınımına devam ediyor ve bundan dolayı ilk başta biraz sıkıştırma yapıyor. O da benim için gayet normal. Ama kremam tam olarak istediğim gibi homojen şekilde dağılıp kalın bir tabakası da yok, çok ince bir tabakası da yok.